Noob olarak, yani kız olarak başlayacağız. Hmm. Bunda dilenmeye çalışacağız. Yazalım. Ne olur pet. Ne olur pet. Yazdık, şimdi o çıkacak. Rüzgar. Dur bir. Çıkıp girelim. Bu rüzgara bir tane bakak da. Oy. Hmm. Fakiriz be. Hadi ver. Ver ver ver. Allah verirse. Rüzgarı ben gördüm. Aslında bütün petleri bunlar. Kendi petleri. Dur, Rüzgar saçmalık yaptı. Biz çıkalım hemen geri. Rüzgarcım saçmalık yaptı. Yani kötülük. Sabırsız. Hmm. Yani Rüzgar şu an sebepsiz. beş milyon da olsaydı onu da verirdim. Yani en güçsüz petim verseydi böyle razıktı. Yani fakiriz. Ne olur pets. Ne olur pets. Yeni geldim. Görek verecekler mi? Sonra zaten kendilerine teslim edeceğim petleri. Burada Türk kardeşten Efe. Yani yeni gelmişiz. Bakın sıfırda sıfır. Göstereceğim mi? Hı. Birisi attı. Ne verecek acaba? Ya versene. Bundan var bak bak. Yeni başlamış bir fakiriz.
Şu, şu an verecek mi acaba? Vermedi mi? Verdi mi? Acaba diye düşünüyorum. Hmm. Bence vermez. Verdi mi? Ya verdi lan. Arkadaşlar ben de o şeyi verdim. Bu arada verdi. Ya çok iyi insanmış. Kesin o zengindir. Rank atlıyor. E ne iyi insanlar var lan. Ya ne iyi insanlar var. Ne iyi insanlar bak, rank atladık. Şampiyona doğru geldik. Neyse. Direnmeye devam. Master olduk. Şuradan alayım da. Yeni geldim. Yazdım. Birinci petimizi o arkadaş verdi. Şey, pet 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 verir misin? Yeni im im yeni pet verir misin? Hmm, güzel verdi ya. Vereceğim de peti. Hadi kırılsın bu. Rank kaplıyoruz abi aradan da. Godlike olduk lan çabuk. Çabuk godlike olduk. Çabuk ilerliyoruz. Godlike aslında böyle olmuyoruz da. Dur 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 dur. Çabuk hızlanmayı alacağım. Hızlanma önemli. Biraz hızlanak. Max yaptık. Pet speed de hızlı. Hmm, biraz da. Kalanlarını da ona vereceğim elli bin. Şu an zengin olduk.
Rank atlamıyoruz ama iyi insanlar da var ha bu dünyada. İyi insanlar severim böyle yeni gelen oyunları pet veriyorlar. Dur bunları birleştirirsem kaç şey olur da. Ya da yapmayayım ya, çocuğun hakkı gider. Dur trade atıp birim verip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Video bitene kadar böyle kalacak. Kimdi o? Dur. Kakası, kakası. Nereye kadar geldik lan biz? Good luck'e geçeceğiz. Good luck. Dur, seksen dört milyon. Biz gidiyoruz. Bu arada çabuk olduk. Trade yapacağımız başka birisi var mı? Kakası'ya bir trade atak belki. O online flag'deymiş. Ne yapacağız? Biz yandık. Berlay. Berlay güzel. Berlay bence vermez. Hmm, verdi mi? Yok. Ne olur pet. Ne olur pet. Bak on games de veriyor. Ne olur pet. Biz yeni başladık. Oo, bu gelmiş. Bu her zaman geliyor. Büyük. Sağ ol. Ben şu an video çekiyorum. Ben şu an ben şu şu an video çekiyorum. Çekiyorum. İsim Borza King L King L J yaptık. Bunu da koyak. Güzel petler verdi. İsim yazdık mı? Bunu da vereceğim. Koyacağım dur. Wifi giderse ya. Şimdi yazdım bir şey. Bana join olan kimse var ya da bana değil başkasına, çünkü bende kimse yoktu. Bu arada güzel pet ha. Bam bam dandiri bam biri biri bam bam. Biri bari bim bam bam bam. Benim biri biri bim bam bam. Bam biri bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam bam. On, yüz, bin. Bak bin gemsim var. Demir oyunun kralıymış. Bu zengin ya, zengin zengin. Pet. Ne olur. Abi. Pet ne olur abi. Ya kardeş. Bakın nasıl kötü insanlar var. Siz bu videoyu izleyeceğiniz size gelir yani. Bakalım görelim. Çok kötü be. Hmm. Ne kötü insan varmış be. İnsanların kendi şey yani yani para göz ne bileyim ne. Yani ne olacaktı ki verecekti. Yani geri vereceğim zaten. Git buradan kralım. İki kaldık. Pet. Bir yere geçecek. yedi yüz on yedi bin. Drobi video şey o bir yere geçecek. Sonra şey bir tane daha kimseye eğer pet verirse videonun sonradan bitiririz.
Hmm. Trade attım, yeni gelen birisi var burada. Please pet. Please pet. Hmm. Please pet. on bin games'te attı mı? Hadi. Please pet. Niye vermiyorsun kardeşim ya? Dur, otuz altı bin lazım. Birinci crack da alak. Dur bir şey yerine gidelim, Halloween yerine. Halloween event bize niye açık değil? Ya. Dur bir. Buraya ışınlanayım. Şupa gideyim. Dur bir. Oradan gideceğim. Olmazsa ya ışınlanma yoktur. Orada var. Halloween event herkes de açık olmalı. Ya da bende. Ha ben ışınlanamıyorum. Ben buradan gidiyorum oraya. Beş K belki. Hmm. Hadi. Açtık, ne çıktı? Pumpik yapıyor. Zombi bul. Dur, pumpik yapıyor birinde. Zombi bul. Bunları da artık herkese hediye edek. Sonra videoyu kapatalım. Bu şey, al bunu. Çünkü o birilerine şey yapamıyoruz. Sonra dur, hala var. O da iki, iki K kaç kalacak bize? Dur bir bakak ne verecek. Bak o. Dur. on, yüz, bin, on bin. Hayırlı uğurlu olsun. İsmail'den. İki, iki bet kaldı. Konuşamadım. Üç bet, dur üç. Hakisi trade. Gizemli kosmos yani burada <clears throat> pitim verek değil alın.
Al bütün yem şey de var. Herkese hediye et. Her şeyin petlerini ver, niye vermediğini söylüyorsunuz arkadaşlar. Onun trade'leri Friends'te. Dur bir. Bakacağım. Arkadaşlık atacağım. Dur arkadaş. Arkadaşlık atacağım. İsteği kabul ederse onun petini vereceğim. Trade şey arkadaşlığı kabul etsin. Petim vereceğim. Galiba yetmedi çocuğa. Başkasına hemen başkasına verelim ve video bitsin. But King. Al bu games'i. Games diyorum. Ya. Fail oldu. Yerin yokmuş kardeş. Neyse. Bu kaldı elimizde. O biri gitti dur. Bu kaldı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Arkadaşlar bay bay.